Evet, şimdi where clause'a geçmeden önce SQL'de bizim where clause'a neden ihtiyacımız var ve hangi işe yarıyor'yu Excel'de bir anlatmak istedim. Çok basit, çok kısa bir video olacak. Normalde ne yapıyoruz? Ben atıyorum burada sadece animation'ı filtrelemek istiyorum. Ne yapıyorum? Name'e geldim, data'ya geldim, filtreye geldim. Buradan gittim, animation dedim ve sadece animation'ın olduğu bana Excel'de satır geldi. Biz bunun aynısını SQL'de where clause'la birlikte çok gelişmiş bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Ve where clause'a neden ihtiyacımız olduğunu sizin de bildiğiniz bir formattan göstermek istedim. Aslında birçok şey, yani SQL'de yaptığımız birçok şey Excel'de yaptığımız şeylerin aslında sadece çok sade ve güzel bir şekilde, user friendly bir şekilde kodlanmış hali gibi düşünebilirsiniz. İşte biz şimdi burada filtreleme yapıyoruz. Where clause'u kullanacağız. Group by yapıyoruz. Pivot aslında group by pivot demek. Tabloları joinleyeceğiz. Aslında VLOOKUP yapıyormuşuz gibi de düşünebilirsiniz. Gelin şimdi SQL kısmında where clause tarafına geçelim.